Hava sıcaklıklarının etkisini hissettirdiği Malatya'da duyarlı bir vatandaş bitkin halde olan yavru kargaya elleriyle su içirdi. Hissedilen hava sıcaklığının kırk dereceye kadar çıktığı Malatya'da doğada yaşayan hayvanlar zor günler geçiriyor. Akçadağ ilçesi Karamağara Mahallesi Pamuklu Mezrası'nda kayısı hasadı yapan çiftçi Bilal Korkmaz, sıcak havanın etkisiyle bitkin düşen karganın imdadına yetişti. Korkmaz sıcak havanın etkisiyle baygınlık geçiren yavru kargaya elleriyle su içirdi. Yavru kargaya avucuyla su içiren Korkmaz, hayvanı tekrar yuvasının bulunduğu ağaca bıraktı. Çiftçi Bilal Korkmaz yavru kargaya elleriyle su içirdiğini belirterek şunları söyledi.
Kayısı topluyorduk. Yavru e, yuvadan düşmüş. Su verdik. Tekrar yerine bırakacağız.
Susamış mıydı?
Evet, susamıştı.
Neyle beslediniz peki? Ellerinizle mi su verdiniz?
Evet, ellerimizden su verdik.
Doydum peki. Şu anki durumu nasıl?
Doydu, evet. Sıcaktan zannedersem baygınlık geçiriyor.